Efendim, Doğru Adam Erdem olarak hepinize mutlu akşamlar dileklerimi sunuyorum. sekiz Haziran iki bin yirmi üç günlerden Perşembe, tam saatim yirmiyi gösterirken, evet, daha önceden videoları seyrettiğiniz, çekim yaptığımız bahçedeyiz. Bakın, bir tane kedi tek bir gözü kaybetmiş, bir hasar var. Geldi çağırınca, pis pis deyince geldi. Onu da böyle çekeyim dedim. Diğer nerede? Pis pisler nerede diğerleri?
Duvarın başında bak.
Ha, bir tanesi orada. Bak bak bak, bu burada. Bak miau. Miau. Bir tanesi de orada. Gel pis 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 pis. Gel, kaçma kaçma kaçma, gel sen insanlar görsün, gel. Gel. <laughs> Evet. Sevgili seyirciler, hepinize tekrardan mutlu akşamlar dileklerimizi sunuyoruz. Bu yeşillikler arasında, meyveler arasında ağaçları çektik. Şimdi de, de kedileri gösterelim. Bakın çiçeklerimizi bir daha bir gösterelim. Hani modayı bozmayalım. Armut ağacımız, yeni dünyamız. Burada da armut var. Şöyle geldiğiniz zaman bakın, bunu da göstereyim bir daha. Aa, bakın. Bak, bu da erik. Eriğimiz de burada. Ama güzel görünüyor. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Evet, kedimiz de gördüğünüz gibi tek gözlü. Ha. Yer misin erik? Ha? Pis, pis, pis. Ah, erik. <laughs> Benim parmağım. <laughs> Kokladı ama beğenmedi. Kokladı ama beğenmedi. Bunu iki dakikayla sınırlayalım. Bak öteki de burada. Gel, kaçma kaçma. Miau. Gel sen buraya. Evet, böyle kedileri de çekmek tabii ayrı bir zevk. Gel pis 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 pis. Gel pis pis pis. Gel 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 pis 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 pis. Evet, sen de gel. Sen de oradasın. Evet, İstanbul'da yeşillikler arasında böyle fırsat buldukça çekimlerimiz devam ediyor. Pis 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 pis. Ah. <laughs> Efendim, bir sonraki videoda tekrardan görüşeceğiz.